Herkese merhabalar. Devam eden Cemaat içeriden adım adım 15 Temmuz'a nasıl sürüklendi başlıklı yazı dizisiyle ilgili zaman zaman karşınıza çıkıp bazı noktalarda açıklamalar yapma ihtiyacı duyacağımı söylemiştim. Gerçi biraz gecikmiş de olabilirim. 7 bölüm geride kaldı. Daha çok sık yapmam gerektiğini düşünüyorum bu tür yayınların. Çünkü gelen yorumlardan, gelen sorulardan bunu çok net, çıplak bir şekilde görebiliyorum. Şimdi bazı hususlarda soru işaretleri birikiyor veya yanlış algılar oluşuyor. Bunların önüne geçme ihtiyacı hissediyorum bir şekilde. Nihayetinde bu bir yazı, yazı diliyle konuşma dili farklı oluyor biliyorsunuz. Mahdut bir alan içerisinde belli cümlelerle derdinizi anlatmaya çalışıyorsunuz. Sonuç itibariyle bir kitap yazmıyorsunuz, bir roman yazmıyorsunuz. O bölüm içerisinde ne anlatmak istediğinizi seçtiğiniz bir takım cümle ve kelimelerle okuyucuya izah etmeye çalışıyorsunuz. Burada bazen derdinizi tam iyi anlatamadığınız oluyor veya her şeye rağmen bazı noktalar kapalı kalmış olabiliyor. Eşim bile mesela son yazdığım yazıyı okuduğunda kafasında çok ilginç soru işaretleri oluştu. Onları bana sordu. Biraz da o yüzden bu yayını yapmaya karar verdim. Eşim de bile oluyorsa ki ara ara konuştuğumuz için söylüyorum. Başka insanlara da hayli hayli oluyordur ki dediğim gibi aslında gelen yorumlardan, maillerden vesaire mesajlardan bunu görüyorum. Daha sık yapmam gerekir. Evet, bundan sonra sanırım daha bu yayınları sıklaştıracağım. Ama çok uzatmadan sadece seçtiğim birkaç tane başlığı konuşacağım. Diğerlerini diğer videolara bırakmaya çalışacağım. Neden? Çok uzadıkça izlenmiyor, sıkılıyor çünkü insanlar. Şimdi bir tanesi şu, bugün için seçtiğim konuların başında kişiselleştirme geliyor. Diyorlar ki bazı okuyucularım, tanıdıklarım da var bunların arasında. Sanki bu yazı dizisiyle beraber sen bu meseleyi kişiselleştirmişsin gibi geliyor. İnsanlar üzerinden gidiyorsun. İşte Mustafa Özcan diyorsun, Adil Öksüz diyorsun, Cevdet Türkyolu diyorsun, Ali Çelik diyorsun gibi kişiselleştirmiş gibi görünüyorsun. Sanki bunlarla bir alıp veremediğin var, bir hesabın var gibi. Dendiği için önce buradan başlayayım. Hayır, inanın Cevdet Türkyolu'nu ismen tabii ki biliyordum öncesinde ama inanın Mustafa Özcan hakkında hemen hemen hiçbir şey bilmiyordum. İsmini biliyordum ama inanın sadece ismi dışında bir şey bilmiyordum. 15 Temmuz öncesinde Adil Öksüz'ü zaten duymamıştım. Ali Çelik keza hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Ben bu insanların bir kere yan yana gelmiş bile değilim. Yani yüz yüze görmüş değilim bu insanları ben.
Ha diyeceksiniz ki bu yeterli bir açıklama değil. Tabii ki bununla sınırlı kalmayacağım. Devam edeyim. Hiçbir alıp veremediğim yok kendileriyle. Hiçbir hesabım yok kendileriyle. Şahsi olarak, kişisel olarak bir alıp veremediğim yok. Bir husumetim yok. Ve bunları da herhangi bir hesap adına da yazmıyorum. Sadece şimdi ben bazı gerçeklerin bilinmesi için yola çıktım. Bunları okuyucularımla paylaşmak istiyorum demiştim ya. Şimdi siz bazı olayları anlatacaksınız. Bunu bir film senaryosu gibi düşünün. Yönetmen ne yapar? Filme başladığında önce bir karakterleri tanıtır size. Olayların akışına geçmeden önce bir kişilikleri, karakterleri oturtmaya çalışır ki daha sonradan anlatacağı hikaye yerli yerine otursun. Siz o insanın nasıl bir insan olduğunu, background'unu bilmeden, işte flashback'ler yapar bazen, bilmeden anlatılacak hikayeyi de çok iyi anlayamayabiliyorsunuz. Hepimiz film izleyicisi olarak bunları yaşamışızdır. O yüzden başarılı bir film aslında o karakterlerle olayları en iyi özdeşleştiren filmdir. Orada senaryonun matematiği vesaire devreye giriyor. Şimdi ben de burada daha sonradan anlatacağım olaylarda bir boşluk olmaması adına hiç bu insanları ve olayları bilmeyen kişilerin kafasında bazı olayların, hadiselerin, gelişmelerin daha iyi oturabilmesi için şu anda karakterleri tanıtıyorum sadece. Yani Mustafa Özcan kimdir? Cevdet Türkyolu kimdir? Şu eleştiri gelebilir. Sen ne kadar iyi tanıyorsun ki bize tanıtıyorsun bunları? Bir kere bile görmediğini söylüyorsun. Bir kere bile yan yana gelmediğini, yüz yüze görüşmediğini söylüyorsun. Ne kadar iyi tanıyor olabilirsin ki? Çok doğru bir soru ve yerinde. Haklı bir eleştiri. Mükemmel bir şekilde resmettiğimi iddia etmiyorum zaten. Hatırlayacaksınız, Mustafa Özcan yazı dizisine başlarken dedim ki subjektif bir portre denemesi. Yani ben Mustafa Özcan'ı mutlak bir şekilde çözdüğümü, her şeyiyle dört dörtlük bir Mustafa Özcan portresi çıkardığımı iddia etmiyorum. Bir, subjektif diyorum, iki, deneme diyorum zaten. Ve bu yazdıklarımı mutlak bir şekilde doğru kabul edin. Hepsi tartışmasız gerçeklerdir demiyorum. Bana inanıp inanmamakta, bunları doğru kabul edip etmemekte tabii ki serbestsiniz. Sizler de kendi kaynaklarınızdan bunları check etme imkanına sahipseniz check edebilirsiniz. Benim eksik gördüğüm yerleri tamamlayabilirsiniz. Şimdi peki buna rağmen bu portreleri nasıl oluşturuyorum sorusuna gelelim. Tanımadığım, yan yana gelmediğim halde şöyle. Birincisi çok iyi tanıyan insanlarla konuşuyorum. Yıllarca onunla birlikte olmuş, yani birlikte çalışmış, onun artık ruh dünyasını, duygu dünyasını bilen, çalışma yöntemlerini bilen, nerelerde ne tür refleksler geliştirir bunu bilen insanlarla konuşuyorum. Ve burada manipülasyona uğramamak adına da ona referans olan, lehinde konuşan insanlarla da fikir alışverişinde bulunuyorum. Mesela Mustafa Özcan'la ilgili şöyle bir algı oluşmuş. Yeri gelmişken ona da cevap vermiş olacağım.
Sanki Mustafa Özcan hırsızlık yapan, yolsuzluk yapan ve şahsına para alan, zimmetine geçiren bir adammış gibi bir algı oluşmuş. Halbuki ben yazı dizisinde şunu özellikle vurguladım. Mustafa Özcan'ın yaşantısı son derece mütevazı ve şahsına almıyor bu paraları. Kendisinin Ümraniye'de Kaynak Holding'in sonucunda bir holdingin başındaki birisiydi sonuç itibariyle. Kaynak Holding yöneten birisi olmasına rağmen Ümraniye'de mütevazi bir dairede oğlu ve geliniyle birlikte yaşayan hakikaten mütevazi birisi. Yani oğlunun bindiği araba işte Fiat marka, onu söyleyeyim mesela. Özellikle onun üstünde bir araba almasına izin vermiyor örneğin. Böyle birisi Mustafa Özcan. Ben demiyorum ki zenginleşmek için, lüks bir hayat sürmek için himmetleri aldı, %15'leri cebine attı, ayrı bir kasa oluşturdu, oradan har vurup harman savurdu. Böyle bir şey söylemiyorum ben Mustafa Özcan'la ilgili. Dikkatli okuyucuların teyit edeceği üzere şu ifadeleri kullandım. Mustafa Özcan şahsi olarak, nefsani olarak değil, paraya önem vermesinin sebebi yönetim hastası, yönetim zaafı Mustafa Özcan. Yönetmeye düşkün. İktidar zaafı var, yönetme zaafı var, kontrol zaafı var. Herkesi kontrol etmek istiyor ve bilgi zaafı var. Bilgi toplamak istiyor. Kendisinin ilgi ve yetki sahasının dışındaki birimlerden ve alanlardan bile bilgi toplamaya çalışıyor. Onun normalde hangi koltuğu işgal ettiği önemli değil. Örnek veriyorum, Sema Hastanesi'nin yönetim kurulu başkanı. Bundan ibaret sadece Sema Hastanesi, oranın geliri gideri, yıllık hasta sayıları gibi veya doktorların maaşlarının ödenmesiyle sınırlı kaldığını düşünmemeniz adına bir Mustafa Özcan portresi çıkarmaya çalışıyorum ve diyorum ki o icra ettiği vazifenin sınırlarıyla yetinmeyen, alanını alabildiğine genişletmeye çalışan ve fiili durum oluşturmaya çalışan birisi. Yetki sahasında olmasa bile özellikle kritik birimlerin sorumlularını yanına çağırıp ikide bir onlardan bilgi almaya çalışan, onlar istemese bile kendisine bilgi vermeye mecbur bırakan bir kişiliği var Mustafa Özcan'ın. İşte burada para çok önemli bir rol oynuyor. Neden? Maaşları veren kişi kendisi. Yatırımları yapan kişi kendisi. Maaşları verdiği için tayinlerde çok etkili. Mustafa Özcan aynı zamanda hareketin en eskilerinden bir tanesi. Bunu yazı dizisinde özellikle vurguladım. Kestane Pazarı öğrencilerinden olduğundan, Gülen'in en eski talebelerinden olduğundan, ilk mollalarından olduğundan, onu en yakından tanıyan kişilerden olduğundan, adeta aralarında baba oğul ilişkisi olduğundan Dolayı çok güçlü. Aynı zamanda parayı da idare ettiğinden, holdingi yönettiğinden, şirketleri yönettiğinden dolayı çok güçlü. Bir de atamalar da çok etkin olduğundan dolayı sıra dışı bir etkinliği ve yetkinliği var Mustafa Özcan'ın cemaat içerisinde. Hal böyle olunca birilerini kendisine mahkum ve mecbur bırakabiliyor. İktidar alanını bu sayede fiili olarak genişletebiliyor. Korku kaynağı Mustafa Özcan. İnsanlar ondan korkuyorlar aynı zamanda. Bunu ne sayede sağlıyor? Enstrümanlarından bir tanesi para. İşte parayı bundan önemsiyor. %15 kasası dedim. %15 kasası Mustafa Özcan'ın kasası değil. %15 kasası cemaatin örtülü ödeneği. Ama onu kim kullanıyor? Mustafa Özcan kullanıyor. Burada bir inisiyatif alanı var mı? Var. Şimdi kendi şahsına harcamıyor olabilir. Lüks arabalara binmiyor olabilir. Lüks kıyafetler giymiyor olabilir. Ya da ne bileyim lüks bir konutta yaşamıyor olabilir. Ama bu para üzerinden tasarruflarda bulunuyor. Mesela bir takım yatırımlar yapıyor. Bu yatırımlar, bir önceki bir yayında söylemiştim. Mesela Kırgızistan'da AVM'ler yapılmış, oteller yapılmış, ticaret merkezleri yapılmış. Ve bu kasadan yapılmış. Şimdi buraların ne kadara satıldığı, mesela Kazakistan'daki Sema Hastanesi'nin ne kadara satıldığı, bu paranın nereye gittiği, yani soruyorsun kimse cevap veremiyor. İşte buralarda bir inisiyatif alanı var Mustafa Özcan'ın, sıfır demiyorum. Fakat altını çizmek istediğim nokta bunu şahsi kemalatı için ya da zenginliği için yapmıyor. Bunun altını çizeyim. İşte Cevdet Türkyolu'na geçeceğim şimdi. Cevdet Türkyolu, bazılarının kafasında şöyle bir şey canlanmış. Biz sonuçta Türkiye'de Kurtlar Vadisi nesli ya da jenerasyon olduğumuz için veya Şubat soğuğu, karanlık odalar, bir takım böyle kukuletalı adamlar bir araya geliyorlar, gizemli kararlar alıyorlar. Şimdi bu canlanıyor. Mustafa Özcan bütün kötülüklerin anası cemaat içerisinde, her şeye o karar veriyor. Böyle bir Gargamel tipolojisi oluşuyor. Birilerine sopasıyla emir veriyor, onları yerine getiriyor. Cevdet Türkyolu da onlardan bir tanesi. Böyle bir şey değil. Mustafa Özcan bütün kötülüklerin anası değil. Yani yaptığı iyi şeyler vardır, yanlış şeyler vardır. Eksisiyle, artısıyla, günahıyla, sevabıyla bir insanı resmetmek ve tarif etmek gerekiyor. Cevdet Türkyolu ile aralarında hiyerarşik bir ilişki olmadığını yazı dizisinde özellikle vurguladım. Mustafa Özcan'ın buna benzer ilişki geliştirdiği isimler var ama Cevdet Türkyolu'nun onlardan birisi olmadığının altını çizdim. Cevdet Türkyolu işgal ettiği konum nedeniyle önemli. Onun da Gülen'le arasında adeta bir baba oğul ilişkisi var. 40 yıldır yanında, 40 yıldır fiili özel kalemi müdürü gibi çalışıyor ve her şeyini o koordine ediyor. Yanına girip çıkanlara o izin veriyor vesaire. Böyle olduğu için Mustafa Özcan ona ayrı bir önem veriyor. Ama aynı zamanda arkadaşlar, İkisi de en eskilerden. 70'li yıllardan beri Gülen'in yanındalar. Bunun ötesinde biraz daha diğer arkadaşlık ilişkilerinin önüne geçmesinin nedeni Cevdet Türkyolu'nun kampta, yani Gülen'in yaşadığı yerdeki etkinliği. Onun oradaki selahiyeti nedeniyle Mustafa Özcan ona ayrıca bir önem veriyor. Ve onun da Mustafa Özcan'a verdiği ayrı bir ehemmiyet var. Çünkü Cevdet Türkyolu'nun para zafiyeti olduğunu söyledim. Mustafa Özcan da işte parayı kontrol eden, şirketleri, yatırımları koordine eden birisi olarak onun bu zaafını iyi değerlendirdiğini ve ona zenginleşme yolunu açtığını söyledim. Bunun ötesinde aralarında böyle acayip gizemli bir mekanizma var. Çok stratejik, taktiksel bir şekilde her şeye karar veriyorlar. Bunu demiyorum. Sonuçta cemaat bir Gülen lider hareketi ve Gülen o hareketin lideri olduğu için her şeye karar veren bir lider var. Aynı zamanda onlar da diğer karar vericiler. Mustafa Özcan gibi. Yani burada Gülen'den bağımsız olarak tek başına Özcan her şeyi en tepede karar veriyor, yönetiyor ve altında da onun emir kulları var gibi bir şey. Bazılarının zihninde bu canlanmıştı. Aslında bunu yazmadığım halde demek ki bazen yazı diliyle ya da bir kurgu içerisinde yazıyorsunuz ya, sonuçta oraya her şeyi ilave edemiyorsunuz. Aslında şu da var, böyle sakın yanlış anlamayın, bu da var diyemiyorsunuz yazı dizisinde. O yüzden sanki böyle bir plan, proje çerçevesinde bir şeyleri yazıyorum gibi bir algı oluşuyor. Bunu düzeltmek istedim, önüne geçmek istedim. Mesela bir tane örnek vereyim. Eşim söyledi, başkalarının da aklına gelmiş olabilir. Diyorsun ki işte Cevdet Türkyolu borsa oynuyordu, birilerinden tüyo alıyordu, o doğrultuda oynuyordu ve kazanıyordu. Tüyo almak suç mu, yasak mı? Ne var bunda? Borsa oynuyorsa birilerinden tüyo isteyebilir. Yanına gelenler ekonomi uzmanlarıymış. Sen de işte borsa oynasan tanıdığın birisi olsa danışabilirsin. Fikrini sorabilirsin dedi. Ben de cevaben şunu söylüyorum. Orada yazıp ettiğim her şey bir kere suç isnadı değil. Her cümle Cevdet Türkyolu ile ilgili ya da Mustafa Özcan'la ilgili veya ne bileyim sırası gelecek diğer isimlerle ilgili bir suç isnadı değil. Sadece bir profil ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Nasıl bir adamdır Cevdet Türkyolu? Bu bir. İkincisi, borsa meselesine gelince orada iyi izah edemediğim noktalardan bir tanesi şu. Konumunu kullanıyor. Gelen kişiler de sıradan kişiler değil. Yani bakanlıklarda çalışan, ekonomiyle ilgili, borsayla ilgili kurumlarda çalışan, idarecilik yapan yönetici kişiler de gelip gidiyor. Şimdi siz konumunuzu kullanarak, Gülen'e yakınlığınızı kullanarak ve bir abi olarak biliniyorsunuz, saygıdeğer bir insan olarak görünüyorsunuz.
Sizden böyle bir talep geldiğinde belki normalde yapmayacağı şeyleri, vermeyeceği bilgileri, vermeyeceği tüyoları verebiliyor insanlar. Bu konumunu kullanmak oluyor. Bu bir şekilde oradan faydalanarak kendine menfaat elde etmek. Suçtur, değildir ama etik açıdan tartışılabilir. Mesela bir örnek vereyim. Bu diziden sonra, o bölümden sonra bana ulaşan eski bir bürokrat şunu söyledi mesela. İsmini paylaşmayacağım. Yazdıklarının ne kadar doğru olduğunu teyit etmesi bakımından ben kendi yaşadığım tecrübeyi paylaşmak istiyorum dedi. Konuştuk kendisiyle. Bana bir gün Cevdet Bey dedi ki ya bana TMSF'den bir şey ayarlasana, benzinlik ayarlasana, TMSF'nin kontrolünde olan. Benzinlik ayarlar mısın dedi. Benim halbuki böyle bir yetkim yoktu. TMSF'de de çalışmıyordum ama o benim TMSF'ye de nüfuz edebileceğimi düşünerek TMSF'den bana benzinlik ayarla dedi. Çok şaşırdım. Çok da yadırgadım, kızdım dedi. Yani anlatmak istediğim bunlar. Şimdi suç mudur? Bunun yorumunu size bırakıyorum. Ama etik açıdan bir problem olduğu kesin. Bunun dışında çok tartışılan konular var. Cevdet Türkyolu ile ilgili özellikle yazdığım son yazıdaki Osman Şimşek'le aralarında geçen hadise. Şu anda bu videoda onun detayına girmeyeceğim ama onun için ayrı bir video yapacağım. Şimdiden onu söyleyeyim. Keza delilsiz yazıyorsun, mesnetsiz yazıyorsun, soyut yazıyorsun, bir takım işte dedikoduları paylaşıyorsun deniyor. Çok sık yöneltilen, hatta belki en çok karşılaştığım eleştiri bu. Onunla ilgili bir şeyler söyleyeceğim daha sonraki yayınlarda. Bir de sen bir klik adına hareket ediyorsun. Birileri seni manipüle ediyor. Cemaat içerisindeki güç mücadelelerine alet oluyorsun şeklinde eleştiriler, uyarılar, dostane veya düşmanca her türden uyarılar, eleştiriler, ikazlar var. Onlarla ilgili de ayrıca video yapacağım. Şimdiden onu söylemiş olayım. Teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.